Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün size flamalarda harf yapmayı öğreteceğim, göstereceğim. Hemen bunun için Google'a geçelim. Google'ı açtın. M C Letter Banners arat. Minecraft'ın kısaltması harf demek, bu da flama demek. İlk çıkan site gamergeeks. Bunu giriyorsun. Buradan direkt bakıp yapabilirsin. İstediğin renkleri ayarlarsın. Renklere göre boyaları ve sırayla yapman gerekenleri söyleyecek. Ben göstereceğim ama tabii ki gel bu siteye bak, yap, daha kolay olacaktır senin için diye düşünüyorum. Benim sürümüm bir yirmi nokta bir olduğu için bunu seçiyorum. Ama bu ne zaman işe yarıyor? Eğer kod kullanacaksanız kodlar sürümden sürüme değişiyor. Yani Creative'deyseniz kodlarla flamaları alabilirsiniz. Ama diyelim ki hilesiz normal bir oyun oynuyorsunuz. O zaman tabii ki de buradaki show steps deyip adımları tek tek yapmanız gerekiyor. Mesela beyaz üzerine siyah yazmak istiyorsanız veya buradaki herhangi bir renk, mesela base color demek arka plan rengi, pattern color demek harfin olacağı renk. Ben burada hani arka plan genelde beyaz kağıda siyah yazarız ya, o yüzden bunu seçtim. Show steps dediğin zaman birinci adımda diyor ki beyaz düz bir flaman olsun. Bunun için sen ne yapacaksın? Kendine bir dokuma tezgahı bulman lazım ama benim oyunum İngilizce değil mi? Dokuma tezgahı değil de onun adı loom. Dokuma tezgahı nasıl yapacaksın? Sana tahta lazım, planks. Sana ip lazım. İki tahtayı koydun, iki tane de ipi koydun. Dokuma tezgahını aldın. Dokuma tezgahında böyle bir arayüzü var. Bunun için önce bir kere senin bir flamaya ihtiyacın var. Bizim flamamız neydi? Beyaz zeminde. O yüzden beyaz flama yapacağım. Bunun için beyaz yüne ve çubuğa ihtiyacın var. Gittin koyununu kırptın dostum. Çubuklarını topladın tabii ki. Çalışma masasında şöyle üçe iki altı tane koyuyorsun. Bir tane çubuk koyuyorsun ve bir tane flaman hazır. Bu base'in. Burada boyayacağın rengi, üzerine yazacağın rengi koyacaksın. Bu desen belli başlı şekiller yapmanı yarıyor. Örneğin bir kağıtla bu daisy, Türkçesi ne bilmiyorum, papatyaya benziyor. Bununla bir çiçek şeklinde bir desen oluşturuyorsun. Bunu kullanabilirsin burada. Ben genelde bunları kullanmayacağım. Yani harflerde kullanmayacağız zaten. Daha basit çizgiler olacak çünkü. Manzara da güzelmiş ha. Bu seed'i de inceleyelim bir ara. Şimdi bizim hangi renge ihtiyacımız var? Beyaz ve siyaha ihtiyacımız var. Sen şimdi gittin biraz, e, mürekkep balığı kestin, değil mi? Siyah boyanı elde ettin. Bunun için mürekkep balığı kesmen gerekiyor. Oradan düşen keseyi de siyah boyaya çevirmen gerekiyor. Beyaz boya için kemik avlayabilirsin. Kemik tozu üretip onlara da boya yapabilirsin. Veya beyaz çiçeklerden de üretilebiliyor ama böyle papatyadan falan gri oluyor. Bu boyalarımızı alalım. Çok alalım. Çok olsun. Şimdi ilk adımımız neymiş bakalım. Beyaz bir flama yap. Sonra buna sağ tarafına bir çizgi, siyah bir çizgi koy. Flamanı koy. Boyanı koy. Burada yapacağın çizimler görünüyor. Görüntüde siyah olan bizim arka planımız. Burada gri gösteren senin yapacağın müdahale, boyama. Yani şunu yapacağız biz ve burada örneğini gösteriyor. Siyah bir yana çizgi atacaktık. Bu yapacağım flama, bunu aldığın zaman hemen ne olacak? Bu artık boya bir tanesi azalacak. Sen onu boyadın artık.
Bitti. Üçüncü yapacağımız şey sol tarafa, A harfi için tabii ki sol tarafa bir tane siyah çizgi. Aynı flamayı koyuyorum ki bunun üzerine bak şurada sol tarafa bir çizgi. Aldım bunu. Dördüncü adımda ortaya siyah bir çizgi. Aldım bunu. H gibi oldu şu an. Bunu aldım. Üst tarafta bir siyah. İşte A harfine benzedi. İstersen böyle kullan. İstersen buna bir de beyaz çerçeve yaparsan daha şık görünüyor. O çerçeve nerede? Gözümden mi kaçtı? Çok da küçük ya. Benim arayüzüm küçük galiba. Çerçeveyi arıyorum. Neredesin? Keşke görsem. Ha şurada. Bu şekilde bırak kalsın. Böyle etrafından beyaz görünsün istersen bunu da yapabilirsin. Artık A hazır. Çok güzel. A'dan Z'ye kadar yapmaya bir üşendim ya. Yapmasak mı? Burada zaten yapılmış bir sürü insan var. Al bunları izle kardeşim. Üşendim ya. Şurada köy var. Köy yazayım bakayım. Ama Ö harfi yok. K harfini nasıl yapacağım? Bana beyaz bir banner lazım. K'nin alt ucunu bir boyayalım önce. Şöyle. Sonra bunun üst kısmını tabii silmek için ne yapalım? Buradan alalım beyazımızı. Üst yarısını boyayalım. Sadece çubuğu kalsın. Sonra üst çizgisini yapalım. Bunu da aldım. Bir de bunun düz çizgisi olması gerekiyor. Yanına düz çizgisini çektim. Aldım. K harfim bitti aslında ama çerçeve yaparsak daha hoş gidiyorum. Bu sefer beyaz koyuyorum. Çerçeveyi de görelim. İşte. Şimdi bir O harfi yapayım. Bunun için bir beyaz flama lazım. Hepsi aynı cins olsun. İstediğiniz renkte yapabilirsiniz siz tabii ki. Sağa, sola ve yukarı aşağıya çizgiler çizmem lazım. Zaten biraz dikdörtgen olacak.
Bunu aldım. Yanına koydum. Üstüne koydum. Altına koydum. Bir de çerçeve yaparsam tamam.
O'yu aldım.
Ay ne güzel. Şeydir candır.
Şimdi bir de köyün Y'sini yapalım. Tabii bunun için beyaz bir flama gerekiyor. Flamayı koy. Önce çaprazını yaptım. Sonra alt kısmını bir silmemiz lazım. O yüzden beyaz boyayla şöyle. Sonra diğer kuyruğunu çekelim. İşte bak Y harfi. Bir de çerçeve yapalım daha cici dursun. İşte köy. Nerede benim köyüm?
Hemen buraya köyü yazıyoruz.
Bakınız. Koy. İşte böyle. İstediğiniz harfleri gösteririm. Fazla uzamasın diye sadece hani hangi siteden bakacağınızı gösterdim. Zaten videolar falan da var. İsterseniz çekebiliriz yani. Video sorun değil. Ama bence siteden gayet kolay bir şekilde bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yine gel. Beğeni atmayı unutma. Abone olmayı unutma. Sev beni, sev sev. Bye.